Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da talaş milinin çalışma sistemi ve tezgah çalıştırma kolu sistemi hakkında, parçalar hakkında bilgi vereceğiz. Evet, buradaki sistem şu şekilde. Burada sonsuz vidamız var ve karşısında da karşılıklı dişlimiz var. Sonsuz vidanın içerisinde altıgen bir sistem var. Tezgah talaş mili tutan altıgen parçamız. İç kısmı talaş milini tutuyor, altıgen talaş mili. Dış kısmında da sonsuz vida var. Talaş milini yuvasına yerleştirdikten sonra talaş milini çevirdiğimiz zaman burada sonsuz vida, sonsuz vida da karşılıklı dişlisi hareket alıyor. Otomatik kolundan arabamızı e, sola doğru hareket verdiğimiz zaman, buradan da talaş milimi elle çevirdiğimiz zaman burada ne yapıyor? Hareketimiz başlıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Sisteme talaş milinden el ile hareket verebildiğimiz halde arabamızın çevirme kolundan hiçbir şekilde hareket veremiyoruz. Bunun sebebi buradaki sonsuz vida ve karşılıklı dişlisinin çalışma sisteminden dolayı. Sonsuz vidadan karşılıklı dişlisine hareket gider fakat karşılıklı dişlisinden sonsuz vidaya hiçbir şekilde hareket gitmez. Sistem kilitlenir. Çalışma mantığı bu şekilde. Otomatik kolundan spota dikey hareket verdiğimiz zaman da buradaki dişlinin hareket ettiğini gördük. Hareketin buraya iletildiğini gördük. Ters hareket zaten az önceki sistemden dolayı zaten mümkün, yine mümkün değil. Burayı iptal ettiğimiz zaman buradaki hareket duruyor. Talaş milimizin çalışma sistemi de bu şekilde. Şimdi de çalıştırma kolunun sistemini inceleyeceğiz. Çalıştırma kolumuzun sistemi burada ve parçaları bunlar. Şimdi yakından görelim. Evet, burada çalıştırma kolumuzun yuvası var. Yanlarda iki tane pim yeri var. Pim yeri, pimlerimiz vidalı pim. Kör pim olduğu için karşıdan vurma şansımız yok. Ancak bunu vidayla bu şekilde çıkartabiliyoruz. Evet, burada çalıştırma kolunun altıgen kısmı yuvaya giriyor ve çalışma kolu sayesinde bu şekilde bu yuvası. Bu da çalıştırma kolumuzun çalıştırma kolumuz. Bu da buraya geliyor.
Evet, çalıştırma kolumuz bu şekilde. Yuvasında burada yuvası var. Buradaki e, pim de yuvaya giriyor. Bu şekilde çalışıyor. Buralarda da iki tane vidalı pimimiz var. Yarım pim. Çünkü bu ikisini şey yapıyor, kavratıyorlar bunlar. Ana parçanın, ana tutucunun burada kanalımız var. Kanalımızda iki tane yay gibi olan parçalar ne yapıyor? Eşlik ediyor. Şu şekilde bunlar kanala gidiyor. Ve bu ana parçanın çıkmasını engelliyor. Küçük parçalara gelince iki tane yarım pimimiz var. Vidalı yarım pim. Burada açma kapama kolumuza sertliğini veren parçalarımız var. Yay ile beraber çalışıyor. Daha önce görmüştük. Bu yaylar çalışma kolunun buradaki iki tane yuvasına yerleştiriliyor. Karşısında da e, yuvaları kapatılıyor. Bu şekilde. Daha sonra bu parçaları içeride sıkıştırılarak pimler takılıyor ve bu parçalar sıkıştırıldığı için sürekli yayla itme hareketi yapıyor ve e, çalışma kolumuzun sertliğini vermiş oluyor. Aksi takdirde e, çalışma kolumuz kendiliğinden aşağı iner. Montajı ise şu şekilde yapıyoruz. Bu vida kısımları dışa gelecek şekilde. Burada merkezde bir pimin yuvası var. Bu pim buraya girecek. Taktı bu ana e, parçanın kanalına yerleştirip buraya bu şekilde oturtuyoruz. Daha sonra vidalarını buradaki yuva aracılığıyla tak takacağız. Yuvaların yeri geldikçe tek tek vidalarını takacağız. Evet, buradaki kanalı vidanın e, yuvasından karşısına getirip vidamızı yerleştiriyoruz. Daha sonra vidamızı sıkıyoruz. Birinci vidamızı sıktıktan sonra kanalı tekrar çevirip bu sefer ikinci vidamızın yuvasını bulup ikinci vidamızı yuvasına takıyoruz. Bu vidayı da taktıktan sonra sonraki yuvaya gidiyoruz. Onu da merkezleyip buranın da vidasını takıyoruz. Dört tane vidamız var. Dört tane vidayı bu şekilde kanalı döndüre döndüre yerleştiriyoruz. Montajını yapıyoruz. Evet, vidalarımızın tamamını sıktık. Sıkarken az boşluklu sıkıyoruz. Bütün vidalar oturuncaya kadar. Bütün vidalar oturduktan sonra bu şekilde ne yapıyoruz? Bütün vidalarımızı e, güzelce sıkıyoruz.
Ana parçamızın boğazına takılan yarım aylar sayesinde ne yaptı? Artık sistem buraya yerine oturmuş oldu. Evet, buradaki yaylı sistemi de yuvasına oturtup bu şekilde ne yapıyoruz? Ee, buraya yerleştireceğiz. Pimlerden bir tanesi, pimleri yerine takıncaya kadar bu şekilde yerine oturtacağız. Yaylarını yuvalarına oturtturduk. Daha sonra pimin e, deliğini tam karşısına, pimin boşluğunu aldık. Direkt girecek şekilde tam karşısına getirip merkezleteceğiz. Yayları yerine yerleştirdik ve pimin de yuvasına oturtturduk. Bu şekilde ne yapmış olduk? Ee, çalıştırma kolumuz buradaki yaylar sayesinde, iki tane yay sayesinde sertliğini kazanmış oldu. Buranın pimini taktık. Karşının pimi de duruyor. Karşının pimini de şimdi takabiliriz. Yarım yarım, yarısı buraya, yarısı da oraya gelecek şekilde. Bu şekilde iki tarafında yarım pimlerini takmış olduk. Ve çalışma kolumuz çalışmaya hazır hale geldi. Ee, sertliği veren yaylar arkada. Çalışma sistemi bu şekilde. Çalıştırma kolunu, kolunu yuvasına taktık. Bu şekilde. Altıgenin içine girecek şekilde. Evet, çalışma kolumuz çalışmaya hazır pozisyona geldi. Çalışma kolumuzun çalışma çalıştırma kolu, makinamızın çalışma kolunun çalışma sistemi de bu şekilde. Arabamızın hareketli kısmını açmamızın sebebi buradaki somun parçasının yenisini değiştirmek için de yenisini e, temin edip değiştireceğiz. Sonsuz vidayı da yukarıdan koruyan kapağı var. Üç tane vidayla korunuyor. Burada da kapak var. Onların da montaj, montajını yapıp ne yapıyoruz? Sistemimizi tamamlıyoruz. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.